Peki günümüzde bu kısa süreli, <chuckles> eee, ilişkilerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani sürekli bir, eee, başlayıp biten ilişkiler. Yani bunların sebebi ya da
O! Bununla ilgili bununla ilgili ben soruyu çok iyi anladım Hazal Hocam. Benim canım annemin çok güzel bir tespiti var. Bir gün sohbet ediyorduk. Ne dedi annem biliyor musun? "Aman" dedi, "Şimdiki sevdalar artık bir gecelik olmuş." Özetledi mi sorunu?
Evet.
Maalesef. Şimdi, eee, yine sistemin dayatması diyeceğim, kızmazsınız bana. Yani her şey artık o kadar hızlı ki vakit yok. İnsanların aşk yaşamaya da vakti yok, birbirini tanımaya da vakti yok. Yani böyle olduğunu düşünüyorlar. Böyle düşündürülüyorlar. Sabırları yok, seçenek çok, her şey maşallah ulu orta. Ya bunun da bir sınırı olması lazım. Bu tüketimin de yavaşlaması lazım. Her şey bu kadar kolay elde edilmemeli. İki yabancı aynı yatağa giriyorlar, bir yemek yiyip sabah da bay bay diyorlar. Ne oldu? Takıldık. Takıldık. Yani değer görebilmek için önce değer vermek gerekiyor. Kadın erkeğe, erkek de kadına o değeri önce vermesi gerekiyor. O saygıyı önce sunması gerekiyor. İnsanların bence, eee, yakınlaşmalarından, fiziksel yakınlaşmalarından önce z- biraz zihinsel yakınlaşmaları gerekiyor. Kişi hiç tanımadığı, kendisine henüz yabancı olan bir kişiyle ne kadar yakınlaşabilir fiziksel olarak?
Ya, orada da biraz ihtiyaçlar ve, eee, istekler devreye girmiyor mu?
Tamam, girsin. O zaman, eee Heh, çok güzel söyledin.
Ama ona ilişki diyemeyiz tam olarak, değil mi? Yani
Evet. O ilişki değildir işte. O bir ihtiyaç gidermektir. Tıpkı y- karnın acıkır, yemek yersin. Ne oldu? Karnını doyurdun, ihtiyacını giderdin. Evet, okay. Susadın, suyunu içtin, ihtiyacını giderdin. Evet. Eee, sevişmek istedin, seviştin, ihtiyacını giderdin.
Bu kadar. Ama ben bunun adına sevişmek demiyorum. Ben bunu tanımlarken bu bana göre seks yapmak. Yani bana göre sevişmek böyle bir şey değil. Sevişmek sevmekten gelir. Sevişmek sevmek eyleminden gelir.
Doğru.
Bakın kökü sevdir. Sevmekten sevişmektir.